Evet.
Tabii her yaş için bunları şimdi dediğimiz gibi biz e, hani anlatmaya buradaki bir saatlik programımız yetmez ama ben birkaç hani me- mekanizma özellikle anlatmak, mekanizmayı anlamamız önemli. Ondan sonra zaten biz bunları şifacının yolu, ondan sonra ki sen de şifacının yolunda e, ne kadar güzel eğitimler de vardı. Ondan sonra ileri şifacılık, buralarda bunları kavramak, anlamak, öğrenmek tabii ki önemlidir. Ama e, geçtiğimiz dönemi anlayabilirsek, diyelim ki biz şimdi iki bin on dokuzdan bu yana neredeyiz? Yani iki bin on dokuzda mesela dünyanın bolluk, refah birçok konuda rahatlıkları vardı. iki bin yirmi ile beraber bir dönem başladı. Bir baktık işte evlere insanlar kapandı şu ya da bu sebeple. Yani ister sahte pandemiler diyelim, ister yok işte virüsler, bilmem ne savaşlar. Ama bir baktık başka bir durum başladı. Yani iki bin on dokuza kadar ki e, birçok kişinin hayatında ne kadar şükür vardı değil mi? O şükürler bir baktık e, yetmemiş, kişiler çok şikayet etmiş. Yani o dönem içerisinde şükredebilenler için aslında dönem sıçrayışı varken, her şey daha rahat, daha güzelliğe giderken şikayet edenlerin hayatları aşağı doğru gitmeye başlamış. E peki öyleyse hem döngü var hem de o döngüden korunmak var. Yani evet, yani hem yeryüzünün, hem gökyüzünün, hem manyetik enerjilerin, hem ruhsal planların her birimizin hayatına e, tabii ki e, güzel bir şekilde akışlar, tesirleşmeler var. Tesirlerle yönetiliriz biz. Ama bu tesirlerle yönetilirken bizler bir şey aştıysak, işte biraz önce arkadaşımız yirmi dokuz yaş diye yazmıştı ve e, o yirmi dokuz yaşın içerisinde ödevlerimizi yaptıysak, aa, tık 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 her şey halloluyor, geçiyor. Ama şimdi e, yirmi dokuz yaşını geçmiş dostlarımız ya da yaklaşan dostlarımız e, hangi konuyla ilgili ödevleri vardı ki her birimizin de e, geldiğimiz ana bir konu var. Yani e, zaafı olan bir konu var ve o zaafı olan konuyu aşması gerekiyor. Kimisi kendini ifade etme ihtiyacı var. Kimisi sınırını, haddini bilmeye ve bildirmeye ihtiyacı var. Kimisi bir şey üretmeye ihtiyacı var. Kimisi kendini, kendi varlığını onaylamaya ihtiyacı var. Kimisinin gerçekten şükür eksikliği var. Bunu iyileştirme ihtiyacı var. Kiminin paraya zaafı var. Kiminin karşı cinse zaafı var. Kiminin duygusal zaafları var.
Kiminin öfke, kızgınlık ya da olumsuz duyguları dinginleştirme zaafı, dinginleştirememe ile ilgili zaafları var. Öyleyse bunların her bir tanesinde, her birimiz gördüğümüz alan içerisinde iyileştirebiliyorsak, görevlerimizi yapıyorsak, işte hem o yedi yıllık döngülerimizde, yani şimdi tabii burada e, sadece yedi, on dört değil, dokuz var diyelim ki, e, dokuz varsa dokuz artı yedi. Şimdi mesela e, bir terapi programı kişi kendisini yapmaya başladığında çok basit şunu yapabilir. İlk yedi yaşta ne oldu diyoruz. Ve o ilk yedi yaş üzerine yediler koyun, tekrarlanan döngülere bakın diyoruz. dokuzlarda, on ikilerde işte diyelim ki yani bütün rakamlarla ilgili farklı mekanizmalarda bir bunlara gelin bakın diyoruz. Ve baktığımızda da e, şunu görüyoruz ki aa, bazı şeyler tekrarlamış. Yani kişinin diyelim ki yedi yaşında bir kaybı var. yedide ne var? Tepe çakra var. Ne var? Ruhsal bağlantı var. E orada akla mı bir şey oldu, bir şey mi kaybetti, kaybettiğinin tekrarları mı var? Yani hayatın içerisinde bazıları çok ince, bazıları çok kaba bir şekilde bizlere bunları e, sistem sunabilir. Diğer taraftan da e, bir önceki devrede bir şeyi eksik bıraktık, yeteri kadar tamamlayamadık. E şimdi fırsat var, bu yedide onu tamamlayalım. Yani dönemler ve işte e, döngüleri görebildiğimizde hangi zamanda, hangi durumda neleri kaybettik? Diyelim ki bak arkadaşımız annesini kaybetmiş. Yani geçmişte bir şeyi bırakma ile ilgili ona sunulan alanlara bakacak. Yani onun bir önceki yedisinde dişiyle ilgili, maddeyle ilgili, dünya ile ilgili belki ya bir kayıp, ya belki bir parasını çaldırdı, ya işte erkek arkadaşı ona dişiyle ilgili bir şey eksiltti, kaybetti ama e, bunları tabii ki kendi başlarına da yapabilir ya da bizim biliyorsun e, İbn Sina Kadim Şifa Vakfı'nın içinde hani yüzlerce şifacımızdan destekler de bu konuda alabiliyorlar isterlerse. Tık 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 bir bakıyorsun ki aa matematiği gördün, matematiği okudun. Peki şimdi nerelerde takıldın? Takıldığın yerler nereler? Nerede defalarca düşüyorsun? Aynı olaylar nerede tekrarlıyor? Yani diyelim ki kişinin ekonomik bir durumu var. Tam böyle geliyor geliyor bir yerde şak iflas ediyor. Tak o iş olmuyor. Ya da e, başaracakken ayağının altına bir muz kabuğu koyuyor. Ya da sürekli çok güzel başarılar alıyor. Başarılarını sürekli arttırıyor. O döngüyü güzelleştirebilmek üzerine yapılabilir. Yani olumluda da olumsuzda da.
Bak boşandığım eşimle yedi sene sonra tekrar evlendim diyor.
Hı hı.
Bu da e, bir döngü. Çünkü ne yapmış? Bir daha e, boşanmış.
Evet.
Şimdi e, hayat bize aynı olayları bir daha önümüze getirir ve biz geçmişten ders aldıysak, oradaki bilgi, o döngünün bilgisini aldıysak başka bir evreye geçeriz.
Hı hı.
Alamadıysak bu sefer e, hatta biraz daha e, sert, daha katı, daha fazla kulağımızı çekebilir. Öyleyse aslında hani dünyayı bir okul olarak gördüğümüzde e, bazen bazı sınıfların tekrarları olur. Yani bir dersi tekrar alırız, bir daha alırız, bir daha alırız. Sistem için herhangi bir şekilde bunun e, bir mahsuru yok. Alabilirsin. Kıyamete kadar defalarca aynı dersi alabilme ile ilgili e, ders alabilirsin.
Peki ona göre mi seçim yapıyoruz orada hocam?
Şimdi
Yani döngülerimize göre mi seçimler yapıyoruz?
aslında bizim çağrımız o döngülerle öğrenmek. Yani biz diyelim ki bir şey öğrenmek istiyoruz, bir şey talep ediyoruz. O öğrenmek istediğimiz bizim önümüze konuluyor. Ben diyorsun ki e, üçüncü sınıfın matematiğini öğrenmek istiyorum. Üçüncü sınıfın matematiği geliyor, geliyor, geliyor. Şimdi nasıl bitiyor? İki tane yol var burada. Bir tanesi bunu başarıyorsun ve bu döngü bitiyor. İkincisi ben bu dersi veremiyorum. Şimdi bu ders biraz beklesin. Ben başka derslerle ilgileneyim. O bekletiliyor. on dört sene sonra, yirmi bir sene sonra bir daha geliyor. Halletmediğimiz yine kapımızı çalıyor. Diyelim ki çalmadı. Bu sefer çocuğunda seyrediyorsun. Daha da çok acıtarak çalıyor kapını.
Hı.
Şimdi onun için e, hayat aslında bize sunulmuş güzel bir cennet. Güzel faydaları olan, tat ve lezzetler olan ama bizim talebimizle işleyen bir sistem. Şimdi onun için her birimiz talep etmenin mekanizmasını iyi bildiğimizde o döngüleri ve döngülerde başımıza gelecekleri e, hem görüyor olacağız hem de e, fark ettiğimiz için yaşarken mekanizmasını okuyabildikçe teşekkür edip şükreden bir pozisyona geleceğiz. Ama diğer türlü biz eğer göremiyorsak, fark edemiyorsak, okuyamıyorsak bu sefer bir bakıyoruz ki aa, bir iş yerindesin, orada diyelim ki başına bazı olaylar geliyor. İşte diyelim ki iş arkadaşlarınla belli sorunlar yaşıyorsun, patronunla ya da işte diyelim ki yöneticilerinle belli şeyler yaşıyorsun. Yok diyorsun. Ben burası bana göre değil, ben buradan çıkayım başka bir iş yerine gideyim. Orayı bırakıyorsun, başka bir iş yerine gidiyorsun. Aa, kademe biraz daha arttı. Biraz daha arttı. İş değiştirerek, mekan değiştirerek, bölüm değiştirerek bu iş hallolmuyor. Ya bunu bir ilişkide veyahut bir apartman komşuluğunda seyrediyorsun. Burada çok gürültü var, çıkıyor. Döngü devam ediyor. Oradaki talep devam ediyor. Senin evlerle ilgili yaşayacağın durumlar devam ediyor. Hatta diyelim ki bir evin içerisinde tuvalet tıkanıyor.
Hı
Ah diyorsun, bu evde şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi bu sefer bir dahaki evde bütün su sistemleri tıkanıyor. Bakın, her yani burada mekanizmayı kavramak için burada bakmamız önemli. Öyleyse yani iş gittiğimiz evde değil, bizimle beraber giden enerjide ve frekansta. Buradan mesela birçok arkadaş şimdi bunu yazdıklarında da görecekler. Yani her birimizde de çünkü başımıza gelen şeyler bu. Şimdi bir ilişkide ailenizle diyelim ki bir kişinin annesiyle bir ilişki var. Şimdi annesiyle ilişki bir bakıyor ki hallolmadığında o döngü, o frekans onun başka dişilerle ilgili alanlarına da kaymış.
hı.
Ya bu annemleydi. Orada olmadı. Onun unsurunu taşıyan bedenle, dişiyle, işte diyelim ki kendi dişiliğiyle kadınsa ya da erkekse parayla ilişkisine kaymış. Enerji orada duruyor, bulut orada duruyor. Sadece yine aynı prensipler, yani dişi prensipler senin başına yağmur olarak yağıyor, o döngü devam ediyor. Öyleyse hayatımızın içinde böyle bir sürü döngüler var ve bu döngüleri önce hayatın matematiğini doğru şekilde okuyarak okumak durumundayız ki Ünal Güner Atölye'de bu konuyla ilgili hayatınızın matematiğini okumakla ilgili zaten bir çalışma var. Burayı anlamak çok önemli. E diğer taraftan şimdi e, hayatımızın içinde bazı formüller var. Yani diyelim ki anne ve babayla yaşadığımız eril ve dişille ya da abla, abi, erkek kardeş, kız kardeş değil mi? Hayatımız içindeki en baştaki bazı figürler, halayla, teyzeyle, enişteyle ya da işte diyelim ki e, görümceyle, bilmem neyle bir şeyle yaşadınız. Bir dişiyle, bir erkekle. Şimdi oradaki o duygu alışverişiniz, oradaki o yaşadığınız hallerin, durumlarının sonra bir bakıyorsun, aa, bütün aynı unsurdaki enerjilerle sorunlar meydana gelmiş. Şimdi ben buradan çok basit bir hemen bir döngü formülü vereceğim. Bütün dostlarımız baksın. Bir kişinin eğer bakın babasıyla halledemediği bir döngü varsa bedenindeki bütün eril organlara bu döngü sıçrıyor. Neler onlar? Mide rahatsızlığı, safra kesesi rahatsızlığı, mesane rahatsızlığı. Bakın gidiyor vücudun sağ tarafındaki rahatsızlıklar. Ha, yok eğer anne ile ilgili olsaydı, bakın anne ile ilgili, dişiyle ilgili ya da evin içindeki dişil enerjiyle ilgili, baba çok pasifse mesela bu da bir dişil enerjidir. Bunun gibi. Bunu da ne yaptık hatırlıyorsun? Aydınlıkla karanlığın dansında eril ve dişil dengesini anlayarak bu atölye çalışmamızı anlatmıştık.
Hı.
Şimdi diyelim ki anne ile olduğunda da karaciğer sorunu, A akciğer sorunu. Biraz önce erkekte kalın bağırsağı da sayalım. O da çok önemli. Özellikle kabızlık gibi sindirim sorunları, bağırsakla ilgili büyük rahatsızlıklar dahil. Her bir tanesi. Şimdi mesela bankaya ilgili borçlarım devam ediyor diyor. E tamam şimdi yani e, borç enerjisi diyelim.
Evet.
Şimdi döngü devam ediyor. Şimdi o döngüyü kırabilmek için oraya önce ışık tutacağız. Önce hayatımıza ne var? Tek ya da şu anda izleyicilerimiz, hayatımda beni rahatsız eden şey ne? Şu şu konular. Peki bu konular ne zaman başladı? Şu zaman başladı. Peki bunun kökeni ne? Her bir şeyin öncelikle bakın sebebi kendimiziz. Yani bizde mevcut olan bir durum. Öyleyse gideceğiz ve o alana bir ışık tutacağız. E şimdi bakalım e, borçluluk ta bizim ilk hatırladığımız ne zamandan var? Para değil, duygu borçluluğu, hayat borçluluğu, emek borçluluğu. Şimdi o frekans bir yerde tohumunu attık ve tıkır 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 bizim şimdi e, hasadımız olmuş. E, öyleyse e, işi kökten temizlemek her zaman mümkün. Ki ben şimdi e, üç kişiye e, ki dört yıldır neredeyse bireysel seans yapmıyordum. İbn Sina Kadim Şifa Vakfı'nın e, yararına üç arkadaşa çekilişle bir e, şey yapacağım.
Evet.
Şifa yapacağım diye duyurdum. Herhalde beş yüzün üzerinde bir katılım olmuş. E, içinden kurayla üç kişi seçilecek on iki Mart e, Mayıs'ta. İnşallah onlardan üç tanesi izin verirlerse de canlı yapacağım. İzin vermezlerse de onlara sadece bireysel yapacağım. Nasıl istiyorlarsa yani.
Evet.
Ama e, oradan da tabii ki e, İbn Sina Vakfı'na aktarılan rakamla da e, atalık tohum ve buğdaylarla ilgili yine ülkemizde çiftçilerimize ya da çiftçilik yapmak isteyen, ister saksısında ister bahçesinde yapmak isteyen kişilere atalık buğday ve tohum teminleri yapacağız. O da hani böyle bir faydaya aracılık etmek.
Güzel.
Şimdi her birimiz ama bu döngüleri, işte dediğimiz gibi mekanizmaları, sistemleri okudukça hayatın müthiş bir matematiksel döngü içinde olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama o problemi çözmediğimizde, yani öğretmen bize sordu. Yani bizim rehberlerimiz, rehberlik sistemlerimiz, Allah'ın kurduğu bu mükemmel sistemin içindeki öğretmenlerimiz, bizden sorumlu görevliler, melekler, vazifeliler. Şimdi bize sorduklarında eğer işte o doğru cevabı veremediysek hal olarak, durum olarak, yani hala işte kişi, ya bak ki birçok kişinin mesela çok basit konular, emin olun ki o kadar kolay bir şekilde okulup çözülebilecek şeyler ki bazen bir kelime, bir cümle. E, ama tabii ki şimdi biz okuma yazmayı bilmediğimizde bize veriyorlar. Bakıyoruz, bakıyoruz. Hani şimdi e, ben de ilk e, uzak doğu sporlarına başladığımda hani Japonca metinleri aldım elime, bakıyorum.
Evet.
Allah Allah. Yani komik bir durumdayım. Hani e, işte yukarıdan aşağıya yazılıyor, bilmem neler yapılıyor. Ama oradaki her bir resim, bir e, aynı zamanda harf, kelime, cümle, bilgi ama ben bana bir şey anlatmıyor. Şimdi birçok kişiye de hayatın dilini, alfabesini e, bilmediğinde, anlamadığında, okuyamadığında hiçbir şey anlatmıyor. Ama şimdi yavaş yavaş bu söylediklerimiz biraz anlaşılabiliyorsa e, birçok arkadaş şimdi görmeye başlıyor. Aa, gerçekten yani Allah'ın yarattığı ne kadar mucizevi bir şey. Her şeyin bir matematiği var. Her şey bir şeyle alakalı. Ve bu bağlantıları, bu bağları görebildikçe hem hayatımız anlam kazanıyor, hem hayat ve kainat ne kadar anlamlı ve ben şimdi okuyarak bazen olumsuz gibi görünen durumları, halleri aslında e, cennete çevirebilmek de her birimizin elinde. Bakın, her birimizin elinde. Ve e, kim hangi durumda, hangi halde olursa olsun hayatını iyileştirebilme özelliğine, şansına sahip. Hangi durumda olursa olsun. Şimdi diğer taraftan tabii ki bazı kişiler şikayetten beslenir. Bazı kişiler acıdan beslenir. Bazıları eleştirmekten beslenir, yargılamaktan beslenir. Şimdi tabii ki bu ihtiyaçta olan dostlarımız, arkadaşlarımız döngülerin içinde e, birazcık yorulabilirler, oyalanabilirler.
Hmm.
Öyleyse şunu diyebiliriz. Biz oyalanmayı seçiyorsak döngüler devam ediyor. Oysa ki bulunduğumuz hal ve durumu dediğimiz gibi önce okuyak. Onun için oku, oku, oku.
Evet.
Hayatın matematiğini oku, sistemini oku. Yani serili ayetleri oku aslında. Her yerde yazıyor. Allah'ın her türlü güzel bilgileri her tarafta yazıyor. Ama şimdi Nasıl okuyacağız dersek, okumanın da yine bazı sistemleri, mekanizmaları var. İster birle okuruz, ister ikiyle okuruz, üçle, dörtle, beşle, on ikiyle. Bunların her birisi aynı zamanda bir döngünün mekanizmasıdır. Aynı zamanda e, bir sistemin sütunlarıdır. Yani diyelim ki hani birçok kişi şöyle zanneder. Hani böyle e, birçok dinin ya da kutsal kitapların içerisindeki belli sayıları, harfleri e, tesadüfen konulduğunu zanneder. Mesela örnek verelim. Ayetel Kürsi. Kürsüde dört tane bir sütun vardır. Dört tane melek vardır. Bu dörtlü döngünün, dört mevsimin ya da işte dört mekanizmasının aslında orada matematiği anlatılır. Ya da Hristiyanlıkta hani o e, üçlemenin e, kimisi işte e, hani anne, baba, ruhsal Kudüs bilmem ne falan gibi e, hani baba, oğul, ruhsal Kudüs falan diye yorumlamaya çalışıyor.
Evet.
Oysa ki üçlü sistem ki Mu'dan Mısır'a, Mısır'dan Anadolu'ya ve birçok manevi sistemin içindeki bir mekanizmayı anlatır. İşte birisi der ki bak sekiz yol, bir tanesi der ki hayat ağacının on bilmem nesi, ama her bir tanesi matematiğin birçok inceliklerini anlatır. Yani okuma mekanizmalarını anlatır. Biz bunu bu okuma sistemlerinin içerisinde birçok kişinin çok daha iyi ve kolay anlayabilmesi için özellikle ikili sistemi basit olarak anlatırız ve bunu gören kişiler ise aa der bak bu kadar basit mi? Bakın yani herhangi bir rahatsızlığın tespiti, herhangi bir olaydaki sizin önce tespitiniz, doğru teşhis ve iyileştirilmesi, yani bu kadar kolay mı? E, okuduğun zaman bu kadar kolay anlayabiliyorsun çünkü. Ama doğru tespit yapamıyorsak, teşhis koyamıyorsak o zaman kişi kendini nasıl iyileştirecek? Ancak bazen sertliklerle, kazalarla, hastalıklarla. Şimdi böyle durumlarda ne oluyor tabii ki? E, ruhsal rehberlerimiz, ruhsal mekanizmanın yeryüzündeki bir sürü vazifelisi bizim ihtiyacımıza göre hastalığın dozunu, işte şiddetini, ne kadar sürecek, bilmem ne yapacak, ne kadar sürede o anda anlayabilecek ya da bir yoldaysak bir kazayı, bir kaybı ya da bir doğal afeti, bir bölgeyi öyle güzel bir şekilde uyarlayıp öyle güzel bir şekilde sunuyorlar ki orada bizim o döngüden kurtulabilmemiz için o belki uyur halden, oyalanma halinden ya da işte diyelim ki Bir yerlerde kendimizi ertelediğimiz, bir yerde e, yeteri kadar iman edemediğimiz, bir yerde inkar ettiğimiz ya da aşırıya gittiğimiz bir halin içinden kurtulalım diye bir sürü güzel bize mesajlar gelir.
Hı hı.
Kapımız çalınır. Arzu orada mısın? Evet buradayım. Geliyorum, dinliyorum, dinlemedeyim. Hadi o zaman akışa gel diyor sistem. İşte o akışa gelemiyorsa kişi.
Evet.
Yani ah dur ya ben şurada bak biraz biriktirdiğim işler var. Onları yapayım da, şunlarla ilgileneyim de, bunlarla bilmem ne yapayım da işte tren kaçıveriyor. Her birimiz için her an çok kıymetli. Her birinden bir tane var. Şimdi bazen biz şimdi bir organizasyon yapıyoruz, bir kamp yapıyoruz, hadi bir şifa toplantısı yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Ya diyor ben bir dahaki seferine gelirim, işte şu anda şöyle bir şey çıktı, biraz daha oyalanayım. Ya ondan bir tane, bir daha olup olmayacağını bile ben bile bilmiyorum. Ama bir şey var, hadi orada buluşalım, onu o anda yapalım. Ve bir bakıyorsun ki birisi oraya işte atmış bir kancayı, koşmuş, emek vermiş, bilmem ne yapmış. Şimdi mesela bizim kamplarımızda bir bakıyorsun bir ev hanımı, yani eşinden aldığı küçücük harçlıkları biriktirmiş, bir yıl boyunca bir kampa gelmiş. Ama bir C E O da var. Çok hani e, belki durumu çok iyi olan kişiler de var. Ama bir bakıyorsun o da emek veriyor. Aynı yerde benzer bir şuur genişlemesi, bir idrak e, patlamasıyla buluşabiliyor. E, öteki taraftan evet dışarıdan baktığımızda durumu çok çok iyi olan kişi de aynı yerde buluşabiliyor. Şimdi o zaman biz neye ihtiyacımız var? Nereye gitmeliyiz? Neyle buluşmak istiyoruz? Buluşmak istediğimiz ne? Bu sebepten dolayı döngüleri hani bir, böyle bir kötü ya da bize bir ceza ya da böyle bir sopa gibi görmek doğru değil. Şimdi bunu aynı şekilde dünyanın tekamülü içinde bakabiliriz. Şimdi örneğin yirmi altı bin yıllık bir dönemin artık belli bir aşamasına geliyoruz. Şimdi tabii ki okul kapanacak. Tabii ki okul tatil olacak. Tabii ki bu dünya yeni öğrenciler için yepyeni bir e, yenilenmeye gidecek. Yani ah vah demenin de bir alemi yok. Ama okul kapanana kadar biz bu bedenin içinde burada bu döngüyü, bu hayat döngüsünü tamamlayana kadar dünyaya sahip çıkacağız. Bize emanet edilen bedenimize, güzelliklere en güzel şekliyle akacağız. Ve bu sefer doğayla da bedenle de birbirimize de barışarak, birbirimizi severek, birbirimizi kucaklayarak ağaç dikeceğiz. Doğrusunu bulmaya çalışacağız. Mesela